Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay.
Ben Sinem Yay.
Karşınızdayız yine yeniden. Bu sefer Balıkesir Türkiye'den sesleniyoruz.
Balıkesir Türkiye deyince hiç havalı olmuyor bak. Diyeceksin ki Kaz Dağları'nın eteklerinde tutmuş olduğumuz denize sıfır evimizden çıktık ve şu anda Yeşilyurt köyüne, yine Kaz Dağı eteklerinde bulunan ve neredeyse UNESCO'nun neyi oluyordu?
Ne diyeceksin? <laughs> UNESCO tarafından koruma altına alınan
Evet, UNESCO tarafından koruma altına alınan Yeşilyurt köyüne kahvaltıya gidiyoruz.
Holey! Enteresan bir konumuz var bugün. Kendisi sol tarafımızda yürüyor. Kendisi biraz meşhur, o yüzden dedi ki evet, sokaklarda yürürken biraz dedi şey yap dedi.
Of, dün yürüyemedik ya sokaklarda. Vallahi yürüyemedik yani.
Dikkat et dedi. Öyle videolarda izin almamız gerekiyor onu çekmek için.
Evet.
Kendisi pahalı bir yüz.
Telif hakkı falan yiyoruz sonra.
Merhaba demek ister misin?
Selamlar gençler.
<laughs> Sera. <laughs>
İban'ıma 1000 lira at, öyle devam ederim konuşmaya. Bu arada bir şey diyeceğim.
Kendisi... Heh.
Bunu koyacak mı videoya?
Tabii tabii koyacağım.
Valla. Aa, çok sevindim. Sen 6000 abone olmuşsun.
Evet.
Beni geçersen çok gülerim ama.
Yani geçemem büyük ihtimalle. <laughs> Bu hızla giderse pek bir şey olmayacak gibi duruyor.
<laughs> Ben de yavaş gidiyorum canım, sıkıntı yok. Yavaş yavaş gidiyoruz işte. Arkadaşlar güzel bir kanal olacak gibi duruyor burası. Bence takip edin ya. Bir de like atmanız gerekiyormuş. Biliyorsunuz değil mi bunu? Bir de yorumlara ya çok yazdığınızda çok güzel izleniyormuş videolar. Bunları öğrenmiş olun ya.
İşte bu da YouTuber. Böyle. Evet.
Sen nesin?
Ben YouTuber değilim.
YouTube. YouTube.
<laughs> You.
You. <laughs>
Oradayım.
Uber.
<laughs> Ben sadece insanlara bilgi aktarmaya, bazen de kendi hayatımdan parçalar sunmaya çalışıyorum.
<laughs> Ben de bilgi aktarıyorum.
Yani sen nasıl kız tavlanacağını falan öğretiyorsun büyük ihtimal.
Evet. Nasıl özgüvenli olacağını, nasıl konuşulması gerektiğini. Bence gayet de güzel şeyler öğretiyorum.
Evet, hepsini benden öğrendin, gidiyorsun sonra insanlara satıyorsun.
O zaman sen de öğret insanlara. <laughs> Abim aslında gerçekten bu konu hakkında çok fazla bilgisi var ama anlatmıyor. Size neden bilmiyorum. Anlatsa ben çok işinize yarar. Ama kanalın kontenti o değil galiba. O yüzden anlatmıyorsun.
Yani kanalın içeriği o değil, bir de <laughs> benim kitle de o değil. Benim kitle zaten benim yaşımda, zaten evlenmiş falan.
Ha, yaşı kitle var sende bayağı.
Evet evet.
Arma.
Nasıl çocuk bakılır onların ilgi alanı.
<laughs> Nasıl çocuk bakılır, çocuk yapılır.
<laughs> Oha, nasıl çocuk yapılır?
Yapılmış.
Herhalde biliyorlardır yani.
Ya ama işte onun dönemleri var. Belli zamanlarda
Sertaç'ın en çok izlenen videosu ya.
kanaldaki en çok izlenen ikinci video, evet, nasıl çocuk yapılır, gerçekten öyle.
Nasıl çocuk yapılır mı? Hadi canım. Çeksem ben de acaba bir tane.
<laughs> Sen farklı bir açıdan anlatmak isteyebilirsin tabii.
Çekeyim. Aynen, ben farklı açısı.
<laughs>
<laughs> Aynen. Ama onu YouTube'a yüklemeyebilirim. Başka platform olabilir.
Yapılırken mi? Hayır.
O başka bir yere yükleyebilirim o videoyu.
<laughs> Onu anlatırsın.
<laughs> Oha, güzel kontentmiş. Ben çalarım onu.
Seri bir türlü hala ismini söylemedik. Tanımayanlar için kendisi Sergen Yay. Kendisi bir YouTuber.
40 bin aboneyi taze geçti.
44 bin.
Hadi canım, 44 bin mi oldu?
Evet.
Oo, hiç haberim yok.
Ya.
Ben 6 bin olduğumda hiç sevinmeyeyim o zaman ya. Yani çok hızlı gidiyorsun sen.
10 bin, ha ben bir ara işte canlı yayın beni çok hızlattı. Yani 2 haftada 5-6 bin abone arttırdı falan. Canlı yayın yapsanız da.
Sergen'le seninle bir de video çekelim ya. YouTube dünyasını bize anlat bir, gerçekten neler oluyor.
Tamam yapalım. Yani şey mi?
Öyle bir şey de yapalım.
Nasıl başladım ve nasıl? Hadi YouTube'un arka kısmını mı?
Aynen. Evet ya, YouTube'un hem pisliklerini hem bu yolculuğa nasıl girdin, neden girdin?
Aa hepsi var. Tamam. Tamam olur. Bence güzel video.
Gerçekten para kazanıyor musun, kazanmıyor musun falan.
Tamam anlaştık.
Benim Sinem Yay dediğim yeri kes ya, ben bir şey konuşmuyorum zaten. Benim Sinem Yay dediğim yere sen Sergen Yay'ı ekle.
<laughs>
Hayır yani. Niye yani? Koy işte.
Sinem kıskandı Sergen'i.
Ben çok kilo aldım ya.
Şimdi kahvaltı mekanına gidiyoruz. Sinem'in bahsettiği o Kaz Dağları'nın eteklerindeki UNESCO tarafından koruma altına alınmış Yeşilyurt köyüne <laughs> kahvaltıda orada görüşürüz.
Attık ha, onu attım ben. Ama öyle bir şey yani.
Oha! Oha! İnanılmaz bir şey bu! Bu inanılmaz!
Şimdi bu kılık kıyafetimden de anlayacağınız üzere denize doğru gidiyorum. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı muhteşemdi, manzara muhteşemdi. Şimdi arkadaşlarla buluşup denize gidiyoruz. Bugün deniz biraz dalgalı gözüküyor uzaktan. Bakalım yakından nasıl? Deniz altından da videolarla birazdan karşınızda olacağım. Görüşürüz.
Yakında video gelecek ama bugün de bunu yapıyorum. Bilmem ne bilmem ne. Instagram'a yönlendirse.
YouTube'a.
Bir kişi daha YouTube kanalı açmaya ikna ediyordur.
2.
İki.
Ediyorum şu anda. İki kişi
2.
<laughs>
ettim. Paralardan bahsettim. Çok paralardan. Hepsi gaza geldi bak. İşlerini bırakıyorlar.
Komisyon vereceğiz.
Çok para var, girin.
Sizden aldığım 4 euroyu veririm. 40 euro lan.
Dün de ben söyledi 4 lira var şu an. Çok zengin hissediyorum kendimi.
4 eurom var ya. Sabah kahvaltıya verecektim adama da dedim ayıp olur diye vermedim.
<laughs> 4 liraya versem mi acaba diye. Ben kazandığım parayı söyledim. Aylık 30-40 milyar kazandığımı söyledim. Abi dedi biz o kadar okuduk. Yok mu abi böyle bir şey falan. Gaza geldiler. Keşke 40 milyar kazansam ama.
Gaza geldi ama işte orada continuous durum yok.
Gaza geldi değil. Ben 10 gündür göt yırtıyorum ya. En azından kendim için.
Videoda dedim. Şimdi bunu çocuklar izleyemeyecek.
Ya benim kanalımda da çocuk yok.
Çocuk adama bu alet suyun altında bozuluyor yani. <laughs> Ben var ya dayılar var kamera. Bu alet suyun altında nasıl çalışıyor ya?
Bu nasıl çalışıyor ya? <laughs>
<laughs>
1 2.
Attınız mı?
Öyle gidebiliyor musun?
Ya deneyeceğim yani işte, hadi bakalım.
Biraz da şey.
Benim
Aa tamam, alırız birazdan paletlerini.
Ay anam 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 ay anam anam anam.
Ben şimdi girelim artık.
Tamam 1 2 3.
2 3.
Nasıl ya? Ben hemen direkt giremedim bile altına. Gözlüğüm çıktı, bir de göreceğim.
Pardon.
Biraz ağzına girdi sanki.
Baksana yemiş.
Euro.
Fark etmez, Tuborg olur.
Atlas ya.
Teşekkür ederim.
Bardak.
Gerek yok.
Yemiyor oğlum. Tuborg ben alabilirim hiçbir şey. Kaç al istiyorsan. Ver onu bana.
Yok, içeceğim. Tamam. Merhaba.
Ay ay kim geldi?
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz acaba?
Kameraya daldı yine.
He?
Sıkıldı içinde. Yılmaz tut.
Atlas boy. O ne sinir be?
Evet.
Aa!
Ben kaydı durdurayım bari.
Çok sıkarsam söyleyeyim. Bol gelirse de söyleyeyim.
Korkuyor musun? İtiraf et.
Korkuyorum tabii ki. <laughs> En son adrenalin doğumumdu yani. <laughs>
<laughs> Sen koskoca bugün ve bugün normal doğum yapmış bir insan olarak jet ski'den mi korkuyorsun?
Evet. Korkuyorum.
Ya yürü! Bana fren yapınca haber ver. Bırakacağın zaman.
Yapıyorum.
Ha, onu yapınca işte söyle bana yapma.
Neden?
Kendi kaslarımı kontrol ediyorum ona göre. Neredeyiz şu an?
Bilmiyorum.
Doğru bir yerdeyiz değil mi? Tamam. Hadi bas. Bas.
Açı ayarla. Basıyorum.
Bas.
İnanılmaz bir şey bu. Bu inanılmaz. Bu çok keyifli bir şey.
Evet.
Düzgün tuttuğumu düşünüyorum ama.
Biraz daha. <laughs> Ne oldu, şaşırdın değil mi?
Çok keyif aldım. Evet, beklemiyordum.
Hazır mısın?
Şu an dalgaya doğru gidiyorum.
Evet.